Uzak diyarlarda, bulutların gölgesinde parlayan yemyeşil bir vadide Flarey adında minik bir ejderha yaşarmış. Flarey'nin pırıl pırıl pulları sabah güneşiyle adeta dans eder, minicik burun deliklerinden zarif, sıcacık bir alev çıkarırmış. Ama bir sabah uyandığında hiçbir şey olmamış, ne bir kıvılcım, ne ufacık bir duman. Flarey'nin o güzel ateşi tamamen kaybolmuştu. Panikle minik kanatlarını çırptı. Titreyen bir sesle "Ben, ben ateşsiz nasıl bir ejderhayım şimdi?" diye fısıldadı kendi kendine. Tam o sırada dağlardan yankılanan bilge bir ses duyuldu. "Endişelenme küçük dostum," dedi yaşlı keçi Tilo, dağın yamacından yavaşça yürüyerek gelirken sakallı yüzünde sıcacık bir gülümseme vardı. "Ateşini kaybetmek dünyanın sonu değil. Belki de bu onu yeniden bulman için bir işarettir." Flarey'nin umutsuzlukla dolu gözleri bir anda parladı. Heyecanla, "Ama nereye gitmeliyim sevgili Tilo? Nerede bulabilirim onu?" diye sordu. Tilo hafifçe güldü, gözleri uzaklara daldı. "Efsaneye göre," dedi, "Kayıp Ateş Dağı'nın zirvesinde dev bir kristal varmış. Kaybolan tüm alevlerin ışığını o kristal saklarmış. Belki senin alevin de oradadır." Flarey tam da bu macerayı düşünürken yanlarında aniden küçük, pırıl pırıl bir ışık huzmesi belirdi. Bu, kanatları yıldız tozu gibi parlayan minik bir peri olan Nuvie'ydi. Neşeyle cıvıldayarak, "Ben size yolunuzu aydınlatabilirim," dedi. Onun bu enerjisi Flarey'e cesaret vermişti. Hemen ardından gökyüzünden keskin bir kuş sesi geldi. Gümüş renkli tüyleriyle gökyüzünde süzülen cesur kuş Fenn hızla yanlarına indi. Gururla göğsünü kabartarak, "Ve ben de yukarıdan size gözcülük ederim," dedi kanat çırparak. Böylece dört cesur dost, ateşi kaybolan ejderha Flarey, bilge keçi Tilo, ışık saçan peri Nuvie ve gözcü kuş Fenn, birlikte Kayıp Ateş Dağı'na doğru yola koyuldular. Bu yolculuk hiç de kolay olmayacaktı. Onları dondurucu kar fırtınaları, her şeyi yutan sisli vadiler ve uzaklardan gelen taş devlerinin ürkütücü yankıları karşıladı. Flarey bazen çok yoruldu, bazen umudunu kaybetmek üzereydi. Ama ne zaman vazgeçecek gibi olsa Tilo'nun bilge sözleri, Nuvie'nin neşeli kahkahası ve Fen'in cesaret veren çığlıkları ona yeniden güç verdi. Dostlarının varlığı en büyük gücüydü. Günler süren zorlu bir tırmanışın ardından sonunda dağın zirvesine vardılar. Gözlerinin önünde gökyüzüne uzanan devasa bir kristal parlıyordu. İçinden binlerce farklı renkte ışık saçılıyordu ve bu manzara nefes kesiciydi. Flarey'nin kalbi heyecanla göğüs kafesine sığıyor gibiydi. Yavaşça kristale yaklaştı, minik pençesini uzattı ve ona dokundu. Bütün vadiyi bir sessizlik kapladı ama hiçbir şey olmadı, ateşi geri gelmedi. Flarey büyük bir hayal kırıklığıyla başını öne eğdi. Gözleri dolmuştu.
Demek, demek ateşim artık sonsuza dek yok, diye mırıldandı. Tam o anda Tilo'nun şefkatli sesi yankılandı. Sevgili Flarey, belki de aradığın ateş kristalin içinde değil, senin kendi içindedir. Bu sözler Flarey'nin içinde bir şeyleri harekete geçirdi. Gözlerini kapadı ve derin bir nefes aldı. Kalbini düşündü. Bu zorlu yolculukta hissettiği her şeyi, dostlarına duyduğu sevgiyi, karşılaştığı zorluklara rağmen gösterdiği cesareti, yaşadıkları maceraları. Ve birden tam da göğsünün ortasından sıcacık, güçlü bir ışığın yükseldiğini hissetti. Gözlerini açtı ve ağzından zarif, küçük ama saf, altın gibi parlayan bir alev çıktı. Bu eskisinden bile daha parlak, daha sıcaktı. Nuvie mutlulukla havada taklalar attı. Fenn sevinçle gökyüzünde daireler çizdi, Tilo ise bilge bir gülümsemeyle Flarey'e baktı. "Bak," dedi Tilo, "gerçek ateş dışarıda aranan bir şey değilmiş. O, dostluğun, sevginin ve kendine olan inancın ışığıymış." Flarey artık sadece ateş püskürten bir ejderha değildi. O, kalbinde sönmeyen bir ışık taşıyan gerçek bir kahramandı. Dağdan aşağı evlerine doğru inerken biliyordu ki içinde yanan bu alev dostları yanında olduğu sürece bir daha asla ama asla sönmeyecekti. Bu güzel masalı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.